Bakım araçlarını şu evin oraya alacaklar, bilginiz olsun.
Konya'da Bayram'da
Aha, evet. İleride ben güzergahı çizdim. Ona göre gidiyorum.
Elma için bayağı yüksek bir ortalama.
Evet, elimiz bahçemiz efendim. Burası aynı zamanda hem tarım.
Yani şöyle her sistem var. Yani teknolojinin aklına gelen her şeyi var. Önemli olan bu elmayı sapıyla kopar.
Toplama kursları veriliyor. Buradan.
Özellikle bu seleler özel üretiliyor efendim.
Desteklerden.
Depolama ömrünü uzatmak için.
Yıpranmasın içindeki yumuşaklığı vesairesi de.
Gelin, gelin.
Arkadaşlar siz biraz geniş çalışırsanız yalnız.
Gaz gaz değil mi?
Evet, gaz. Ayak, ayaklar öbür tarafta. Sağ tarafta.
Devam edin arkadaşlar.
Az evvel hep birlikte elma hasadını gerçekleştirdik. Çiftçimiz e, Karaman Şimşek Tarım Gıda Limited şirketinin bahçesindeyiz. E, arazi büyüklüğü burada yüz yetmiş dekar. Dikim tarihi iki bin on ve bu alandan da bin yüz ton gibi bir e, hasat elde etmeyi planlıyor. Çok verimli bir bahçe görüldüğü kadar. E, elma tabii ki insanın beslenmesine önemli. İngilizlerin bir atasözü var. Türkçesi şu: günde bir elma evden doktoru uzakta tutar. İşte aslında meyveye, meyvelere karşı olan gençlerimizin ilgisini de tekrar arttırmamız lazım ki bu e, paketli ürünlerden çok meyveyi tüketmemiz sağlığımız açısından da son derece önemli diye düşünüyorum. Türkiye'de yüz yetmiş bin hektar alanda yaklaşık dört buçuk milyon ton elma üretiliyor.
E, iki bin ikiden bu yana elma üretim alanlarında yüzde on beş e, takriben artış olmasına rağmen üretimimiz yüzde doksan beş artmış durumda. Bu tabii ki yapılan Ar-Ge faaliyetlerinin, e, doğru e, ekim dikim metotlarının sayesinde olmuş e, bir e, elde ettiğimiz bir rakamdır. E, iki bin yirmi bir tahminimiz dört milyon iki yüz altmış bin ton e, elmamız olacak. İnşallah ürünümüz bu sene bol ve bereketli. E, Karaman e, ağaç sayısı bakımından Türkiye'de ikinci sırada ama hedefi e, Isparta ilimizi sollamaya koymuşlar. İnşallah onlara başarılar diliyoruz. Dünyada aşağı yukarı bin altı yüz yetmiş kilo civarında dekarında elmanın e, verim alınıyor. Türkiye'de bu bin yedi yüz elli kilolar civarında. E, dekara verimimiz biraz önce de söylediğim gibi son on dokuz yılda yüzde yetmişin üzerinde bir artışımız var. Dünya elma üretiminde e, Türkiye e, üçüncü sırada. E, iki bin ikide on beş bin ton elma ihraç ederken iki bin yirmide on üç misli artışla iki yüz on bin, hatta iki yüz on bir bin ton diyebiliriz. E, elma ihracatımız var. yüz on bir milyon dolar parasal değerle e, iki bin yirmi bir yılında da e, iki bin yirmiden ilk sekiz ayda daha fazla ihracat yaparak yüz on sekiz milyon dolarlık bir ihracata imza atılmış oldu. Gençlerimize yine az önce söylediğim gibi fast food yerine günde bir elma obez olma diyoruz. Ee, bunun hakikaten çok ciddi bir önemi var. Ee, çikolata ve diğer ürünleri e, tüketeceğimize günde bir elma tüketirsek sağlıklı kalırız diyoruz.